Meme kanseri dünya genelinde her yıl milyonlarca kadını etkiler. Hatta Türkiye'de de açıklanan verilere göre yılda yaklaşık 20 bin kadın bu hastalıktan etkilenmektedir. Bu kadar sık görülen meme kanseri kadınların yaklaşık %12'sini etkisi altına alır. Peki nasıl anlarız, nasıl tanı koyarız? Meme kanserinde hastalar bize genellikle memede fark ettikleri bir şikayetle gelirler. Bu şikayetler arasında ele gelen bir kitle olması, memede fark ettikleri bir çekilme ya da gamzeleşme, meme başı akıntısı, meme cildinde şişlik, kızarıklık ya da koltuk altında ele gelen bir kitle olabilir. Daha sonra biz bu hastaları görüntüleme yöntemleriyle de değerlendiririz. Bunlar arasında da mamografi, ultrason ve MR bizim için çok önemlidir. Tabii ki her hastaya göre muayeneyi yapıp ona göre değerlendirmeyi yapmak gerekir. Peki risk faktörleri nelerdir? Tabii ki en büyük risk faktörü kadın olmak. Bütün kadınlar meme kanseri için risk altında. İleri yaş, erken adet görmek, geç menopoza girmek, çocuk doğurmamak ya da ilk çocuğunu ileri bir yaşta doğurmak, çocuğunu emzirmemek, ailede meme kanseri olması bilinen belli başlı risk faktörlerindendir. Özellikle menopoz sonrası kilo alımı, sağlıksız beslenmek kanser riskini artıran diğer faktörler arasında sayılır.